Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımda ara sıra Harry Potter videoları paylaşıyorum. Aslında çok büyük bir koleksiyonum var. Hiçbirini henüz çekmiş de gösterebilmiş değilim. Bir temizliğe kalkarsam şöyle tekrar tozunu almak için raflara indirdiğimde yerine yerleştirirken videosunu da çekmeyi planlıyorum. Ama iş, güç, sinir, stres derken vakit bulamıyorum. Uzun zamanda oldu. Ben acaba hangi binaya aitim merak ediyorum. Bu testi yapmak bugüne nasipmiş. Şimdi sizlerle birlikte harrypotter.com resmi sayfasında gördüğünüz gibi açtım. Hogwarts evinizi keşfedin diyor. Sıralama törenini başlatın diyor. Başlatacağız birazdan. Görüyorsunuz ki yeni seçmen şapkamız bu şekilde tasarlanmış. Tabii ki bu online'a özel bir şapka. Yoksa bizim şapkamız gördüğünüz gibi burada böyle bir şapkamız var. Gözüküyor muyum acaba? Gösterebildim mi şu an kamerada? Bence gösterebildim. Bu evet ses özellikle. Bakın hemen şimdi size hangi ev. Bu arada ucuza gelsin diye bu şapkayı ben İspanya'dan şey yaptım. Sipariş verdiğim için Amazon üzerinden İspanyolca konuşacak. Bakalım hangi evmiş sıradaki. Belki bizim evimiz olur. Bir basalım şuraya. Burası mıydı? Evet, burasıymış.
Ingenioso, astuto. Veamos. Slytherin.
Slytherin dedi. Bilmiyorum şimdi bu bizim bir totemimiz olsun mu olmasın mı bilemiyorum. Belki Slytherin olabiliriz. Evet, yani şöyle orijinal bir ürün, güzel güzelmiş. Fazla büyük değil, küçük bir ürün. Özellikle bu boyutunu tercih ettim. Çünkü zaten fazla yerim yok. Ama o anları bize yaşatıyor mu? O anılarımızı canlandırıyor mu? Tazeliyor mu? Evet. Evet, şimdi hadi fazla evet demeyelim. Bu sıralama törenini başlatın diyerek giriş yapalım. Şimdi bana soru soruyor. Devam etmek için diyor birini seçin diyor. Nehir veya orman. Nehir ve orman. Açıkçası kiloluyum. Tansiyonum var. Dalgalar beni etkiliyor denize girerken. Nehir demek taraftardayım. Bir de deniz de demiyor. Nehir diyor. Şimdi timsahlar da vardır. Ama ormanda nasıl bir orman? Hani böyle Çevre Şehir ve Ormancılık Bakanlığı'nın denetiminde bir orman mı? Yoksa vahşi ayıların mayıların olduğu bir orman mı? Bilemiyorum ama yine de safety safe olarak bana orman daha sıcak geldi şu an. Hogwarts'taki müdürün çalışma odasında bir troll çılgına döndü. Yerine konulamayacak birçok eşyayı ve hazineyi parçalamak ve ezmek ve parçalamak üzere. Eğer imkanınız olsaydı bu nesneleri trollün sopasından hangi sırayla kurtarırdınız? Ejderha çiçeği için neredeyse mükemmel bir tedavi diyor. Tedavi için bir pozisyon seçin. Ama 1, 2, 3 demiş.
Tedavilerin pozisyonlarının hangisi olduğunu demek. Yani rastgele mi seçeceğiz? Sağım solum sobe saklanmayan ebe deyip ortadaki ikiyi seçtim. Şimdi bunu çıkar. 1000 yıl öncesine dayanan öğrenci kayıtları. Ha yok. Bir de ne var? Garip rünlerle dolu gizemli bir el yazısı. Ve ne oldu? Eğrileri yeniden sıralam. Bu sıralamaya mı göre gidecektik? Üçüncüyü yazmadı ama. O zaman yeniden sipariş ediyorum. Üçüncüye bakıyorum. 1000 yıl öncesi. Birinciye ha bu. Garip rünlerle dolu gizemli bir el yazması yok. Bak, yine ikinciyi yakalayamadık. Aa, çok saçma oldu. Şimdi bakıyorum. Yok. Hep üçüncü okuyamayacağımız şekilde bize denk gelmiyor. Evet, aynen. Şimdi sıralamayı yeniden yapayım. O zaman ben ilk başta 2 dedim. 2 dedim. Sonra her zaman önce sağım derim. Sağımda şu an 3 var. 3'ü seçiyorum. Ve sonra 1 diyorum. En sona solu bıraktım. Şu kitabı okuyamadık, öğrenemedik. Ne açıklaması vardı göremedik. Siparişi onaylıyorum. Eğer Hogwarts'a gidiyor olsaydınız yanınızda hangi evcil hayvanı almayı seçerdiniz? Ne kurbağa zaten kesinlikle olmaz. Baykuş istemezdim. Kedi ister. Çünkü zaten köpek sahibiyim. Bahçemde kediler de var. Hele bir tane kara kızım var. Aman bugün de onunla bir güzel video çekmişim. Belki birazdan onu da eklerim bu videonun sonuna. Gerçi editini yapmadım. Çok parça parça oldu. Neyse, ben onu ayrı bir story olarak koyarım. O yüzden kedileri seçip devam ediyorum yoluma. Şimdi eğer Hogwarts'a gidiyor olsaydınız yanınıza hangi evcil hayvanı almayı seçerdiniz? Az önce dedi ya be. Seçtik ya kedi diye. Zencefil kedi, beyaz kedi, siyam kedi, tekir kedi. Zaten bahçemde bir kara kedi var. Neden kara kedi olmasın? O benim kara kızım, kara marsığım. Tabii ki kara kedi. Tarihin sizi nasıl tanımasını isterdiniz? Büyük, bilge, cesur, iyi. Tarih beni nasıl tanısın? Büyük. Evet, kilolarımdan dolayı büyük olarak tanıyabilir. Geçiyorum bunu. Ondan sonra bilge. Yani bilgeliğinde bir sınırı var. Yani sınırı derken şöyle, hangi konuda bilgeleşeceğiz? Değil mi? Her konuda bilgelik olmaz. Elbette ki yanlışa düşülür. Bunu da es geçiyorum. Cesur. Cesur olmayı isterdim. Fakat bazı şeylerde, özellikle ikili ilişkilerde adım atma konusunda hiç cesur değilim. O yüzden cesur olarak tanımazlardı. Ben iyi bir insanım. Çevremdeki insanlar her zaman Beni bu şekilde gözlemlemiştir. Demişlerdir bana da zaten. Hani o yüzden iyi olarak gidiyorum. Hangi kabus sizi en çok korkutur? Çok yüksek bir şeyin tepesinde dururken aniden düşmenizi engelleyecek hiçbir tutunacak yerin, ayağınızı koyacak bir yerin ve bariyerin olmadığını fark edin. Evet, bundan korkarım kesinlikle. Çünkü zaten yükseklik korkum var. Öyle saçma bir sesle konuşmaya zorlanmak ki neredeyse hiç kimse seni anlayamaz. Herkes sana güler. Olabilitesi de var yani. Evet, niye insan yani kendimi güldürecek duruma sokmak da biraz sıkıntı. Uyandığında ne arkadaşların ne de ailenin senin kim olduğunu bilmediğini fark etmek. Ay bu aralar çok istediğim şey. Bu beni korkutmaz. Bazen böyle olmasını istiyorum. Geç bunu. Kilitli olduğun karanlık penceresiz odanın anahtar deliğinde bir göz. Penceresiz yok. Oda hava almaz. Kilitli olduğun karanlık. Bu da korkutur beni. Korkutur. 1 ile 4 arasında şu an çok kararsızım. Çok yüksek bir şeyin tepesinde dururken aniden düşmenizi engelleyecek hiçbir tutunacak yerin, ayağınızı koyacak bir yerin veya bariyerin olmadığını fark etmek. Evet, yani bir rüzgar esse düşerim gibi ki Karaburun'da cam teras var. Deniz fenerinin orada bir kısmı ahşap, bir ahşaptan sonra cam kısmı başlıyor ama cam kısımlarında da böyle o çelik şeyleri görüyorsunuz, o demirleri. Çoğu insan da zaten o çelik demirler üzerinde yürüyor. Benim onu yapacak cesaretim bile yok. Yani bırak etrafımda bir bariyer olmadığını, tutunacak bir şey olmadığını düşünmek gerçekten korkutucu. Karanlık bir oda. Gerçi uyurken oldukça karanlık odada uyurum. Penceresiz, havasız olmaz. Ben kışın bile pencere açan insanım. Ama bu katlanılabilir bir şey ya. Ben yine de yükseklik olarak bu beni en çok korkutur, düşmek bir şeyin tepesinde. Herhangi bir güce sahip olabilseydin hangisini seçerdin? Zihinleri okuma gücü. Evet, insanların her zaman benim hakkımdaki düşüncelerini merak etmişimdir. Çünkü benim de tabii ki onlar hakkında düşüncelerim var. Onlarla diyalog kurabilmem, dedim ya az önce ikili ilişkilerde iyi değilimdir diye. Onlarla diyalog kurabilmemin anahtarı olabilir. Nereden gireceğimi bulabilirim konuya. Bu olabilir. Geçmişi değiştirme gücü. Geçmiş büyük bir tecrübedir. Değiştirmeyelim, kalsın.
Görünmezliğin gücü, evet, görünmez olmak çok güzel bir şey. Görünmez olarak hani bir şeyi izlemek, takip etmek aynı zamanda o kişinin düşüncesini okumakla aynı gibi geliyor. Yine düşünce derdim. Hayvanlarla konuşma gücü, 10 yıldır golden cinsi bir köpekle yaşıyorum. Gözlerine baktığım zaman artık ne dediğini anlıyorum. Keza bir yıldır bizim bahçeden hiç ayrılmayan, işte bebekliğinden beri bakıp büyüttüğümüz, beslediğimiz o kara kedim de öyle. Yani anlıyorum ya, artık konuşmaya gerek yok. Gözlerinden, bakışlarından, bana miyavlarken ya da havlarken ki ses tonlarından bile, mırıldamalarından, hırlamalarından bile anlıyorum. O yüzden zihinleri okuma gücü olmasını isterdim elimde. Kulağınıza en çok hoş gelen enstrüman hangisi? Piyano. Evet, piyano olabilir. Hoş gelebilir. Mesela Yıldız Tilbe Çabuk Olalım Aşkım. Güzel piyano ile çalınmıştı. Davul, davul bile dengi dengine demişler. Ben de davul gibiyim maşallah. Yani maşallah derken sadece göbek kısmından biraz davul gibiyim. Ama davul çok yavan. Yavan yani. Ne bileyim, hani Ramazan davulcuları gayet iyi çalıyorlar aslında manilerle birlikte. Yine de bana piyano kadar çok fonksiyonlu gelmedi. Keman tercih etmeyeceğim çünkü bıktım. Nasıl bıktım? Kardeşim bir zamanlar çalıyordu. Tabii öğrenene kadar haşır neşir iyice böyle notalara basana kadar benim beynimi o gıy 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 kemanın sapına ne deniyor, muhakkak bir adı vardı. Benim beynimi onunla deldi. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Trompet, ben üflemeli aletleri sevmiyorum, çalgı aletlerini. O yüzden piyanoyu seçtim gitti. Beyaz mı siyah mı? Ne demişler? Siyah giyme toz olur, beyaz giyme söz olur. Beyaz da çok kir gözükür. Siyahta da böyle toz çok güzel gözükür. Siyah benim kilolarımı örter. Evet, zayıf gözükürüm. Beyaz kilolarımı gösterir. Ama gösterse de beyaz giyiyorum. Çünkü beyazın da bana yakıştığını biliyorum. Ve dolabımda da yani beyaz ağırlıktadır da yani hani yazlık olarak. O yüzden beyaz diyelim ya, beyaz. Beyaz iyidir. Aydınlık. Ama siyahta da bir gönlümüz kalmadı değil. Evet, seçmen şapka kararını vermeye hazırmış arkadaşlar. Şimdi öğreniyoruz. Ay keşke gerçekten bu seçmen şapka satışa çıksa. Çok güzel değil mi ya? Beğendim. Tabii ki onun etrafındaki o magic de güzel. Evet, devam diyorum ve bakalım evimizi öğreniyoruz. Eğer evim gerçekten böyle hoşuma gidecek bir şey çıkarsa vallahi bak şimdiye kadar binalara ait ne kazak aldım ne kravat aldım. Bu alışverişe çıkacağız ve o alışverişin de videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Hangi ev çıkarsam gerçekten de o ev gelecek. Bakalım bizim seçmen şapkamız Slytherin'de de.
Videodan sonra bakalım ne diyecek acaba? Video ile eşleşecek mi? Videodan sonra onu bir kere daha dinlemek istiyorum. Bakalım şimdi devam diyorum. Evet, Ravenclaw çıktım arkadaşlar. Çünkü neden? En ünlü üyeler arasında Gilderoy Lockhart ve Luna Lovegood'un olduğunu muhtemelen evet biliyoruz tabii ki. Peki Ravenclaw'un Gri Lady'sinin tabii ki biliyoruz. Hogwarts binasının en az konuşan hayaleti olduğunu ki sadece tek bir bölümde gördük. Ve Ravenclaw'un ortak salonun kale arazisinin en muhteşem manzarasına sahip olduğunu biliyor muydunuz? Biliyorum. Şimdi Grey Lady evet çok güzel canlandırıldı filmde, güzel bir bayan oynadı. Rengimiz mavi ve bronzmuş. Evet biliyorum, ben mavi ve beyaz diye biliyordum. Bronz pek kendini göstermiyordu genelde. Maskotumuz kartalmış. Benimle hiç bağdaşmayacak bir maskot oldu. Ama renkleri güzel. Ravenclaw'u severim. Hufflepuff değiliz Allah'tan. Aslında Hufflepuff bana çok uygundu. Neden? Ben bitkilerle çok haşır neşir bir insanım bahçede. Olabilirdi. Kendime aslında herkes böyle bir Gryffindor, bir Gryffindor, bir Gryffindor hayranlığı duyar. Ben hiçbir zaman kendime Gryffindorluğu yakıştırmamıştım. Belki Slytherin olabilirdim. Çünkü sivri dilim çoktur. İyi laf sokarım. Laf sokmasam bile aşağılarım. Yani dilimle aşağılarım. O yüzden Ravenclaw iyi gibi şu an. Evet, bunlar da Ravenclaw arkadaşlarım. CF kim? Bilmiyorum. Böyle tıklıyor muyuz bunlara? Neymiş? Temmuz 2025'te katıldı. Tarla faresi, akçaağaç cadı ve büyücü arkadaşlarım. Allah Allah. Enteresan. Bak Ravenclaw evleri böyle. Bir geri geleyim. Şimdi başkanımızdan mesaj diyor. Tebrikler, ben sınıf başkanı Robert Hillard ve sizi Ravenclaw evine davet etmekten mutluluk duyuyorum. Amblemimizin başkalarının tırmanamayacağı yerlerde süzülen kartaldır. Ev renklerimiz mavi ve bronzdur ve ortak salonumuz Ravenclaw Kulesi'nin tepesinde büyülü bir tokmağı olan bir kapının arkasında bulunur. Dairesel ortak salonumuzun duvarlarına yerleştirilmiş kemerli pencereler okul arazisine, göle, yasak ormana, Quidditch sahasına ve bitki bilimi bahçelerine bakmaktadır. Okuldaki başka bir evin bu kadar muhteşem manzarası yoktur. Evet, Hogwarts Legacy'de de gerçekten Ravenclaw binası muhteşem tasarlanmış. Muhteşem bir manzaraya sahipti. Şimdi devamını oku demiş. Bayağı uzunmuş arkadaşlar. Oku oku bu video bitmez. Ne demişler şimdi? Seçmen şapka mı demiş bunu? Evet. Yahut bilge yaşlı Ravenclaw'da eğer hazır bir zihnin varsa orada zeka ve öğrenim sahibi olanlar her zaman kendi türlerini bulacaktır. Sanki biraz Albus Dumbledore sözü gibi. Evet, gördüğünüz gibi Luna Lovegood, Gilderoy Lockhart ve Filius Filch de bu şeyde evdeydiler. Doğrudur. Şimdi bakalım Video sonrası ben şapkayı takıp da aslında şey diyecektim. Hani gerçekten bakalım şapkada bu evi onaylıyor mu diyecektim. O yüzden tekrardan bir bakıyoruz şapkamız ne diyecek.
Corazón valiente, audaz.
Yok, şapkamız Gryffindor diyecekmiş. Hiç alakası yok. İlk kez yani film 2000 yılından beri vizyonda, yani vizyonda derken sinemalarda değil ama sanal dünyada ben mesela HBO Max aboneliğim var. HBO Max'te izliyorum. Hatta yeniden başlamıştım. Onun da 4. filmindeyim tekrardan. Yani 2000 yılından beri, evet 25 yıl olmuş. 2025'in Temmuz'unun 28'indeyiz. Hiç bu testlerden yapmamıştım. Dediğim gibi çok fazla kanalıma video da atmıyorum. Böyle estikçe şey yapıyorum. Çekip de atıyorum. Storyleri de öyle. Evet. Belki bundan sonra daha sık böyle videolar hazırlarız. Bilemiyorum. Şimdi sözünü vermeyeyim bunun. Çünkü ne zaman sözünü versem aradan aylar geçiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir Harry Potter videosunda görüşünceye kadar kendinize bakın. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz de çok sevinirim. Bay bay.